Playoff'larda zorlu mücadeleden sonra kazanan taraf olan Team altı yüz elli yedinin kaptanı Mehmet Yazıcı ile birlikteyiz. Maç için görüşleriniz nelerdir?
Maç için görüşlerimiz güzel maç oldu. Galip geldik. Final yolunda adım adım gidiyoruz. Takımımız iyi, ortamımız iyi. İnşallah bu sene şampiyon olmayı hedefliyoruz. Onun dışında rakip takım da iyiydi ama daha gençler, öğrenecekleri çok şey var. Barcelona olmak için kırk fırın ekmek yemeleri lazım. Maçtan sonra yaptıkları röportajlara biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Aynı şeyi topçulara yaptılar. Daha sonra Nilüfer A D S M'ye yaptılar. İkisi de bizim kardeş takımımız. Sonuç olarak onların öcünü de almış olduk.
Siz, siz girin abi. Girin abi.
O yüzden ayrı ayrıyeten mutluyuz.
Giriyor muyum Gir gir.
İnşallah hedef şampiyonluk. Daha ne diyeyim, gel. Gel. Sen de gel.
Kardeşimi tebrik ederim. Mehmet Hoca benim Özü Bey kardeşimdir. Biz yenildik ama kalbimiz artık onlarla beraber.
Desteği arkamıza aldık, şampiyon olacağız.
Playoff'larda devam eden Team altı yüz elli yedi kardeş takımlarının e, meşalesini taşıyor artık playoff'larda.
<laughs> İnşallah. Aynen, aynen. Nilüfer ve Topçuların, Manyas'ın, e, ligin Anadolu takımları diyelim. Onların desteğiyle inşallah şampiyon olacağız.
İnşallah playoff'larda başarılar dilerim.